Beşiktaş! Çekeriz cefa. Fikret Orman bizi bırakmaz.
La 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 la.
Orman'da olmaya geldik. Beşiktaş yerine ölmeye geldik. Beşiktaş.
Başkanımızın çok değerli annesi, saygıyla önünde eğiliyorum. Ve bugün gerçekten içten söylüyorum, okul açılışımız var. Bunu yönetim kurulu arkadaşlarımı hepsini sahneye davet ediyorum. Çünkü bu arkadaşlarımızla bu yola çıktığımızda Beşiktaş'a ne verebiliriz dedik, ne yapabiliriz dedik. Sayın Başkanımı ilk gördüğüm gün dedi ki, konuşmayacaksın, icraata bakacaksın. Ve gerçekten gururla, şerefle söylüyorum. Sayın Başkanımızın babasının adına düzenlemiş olduğumuz okul çok güzel oldu. Bu sadece bir değil, devamı da gelecek. Şeref Bey'in ruhu, Hakkı Bey'in ruhu, Süleyman Seba'nın duruşu. Seviyoruz seni başkanım.
Karadeniz Ereğli'de çok Beşiktaşlı var. Çok mutluyum buradaki yapılan çalışmalardan dolayı. Özellikle insana, çocuklara, insanlığa yapılan şeyleri çok destekliyoruz biz. Bu okul projesini çok acayip derecede hoşuma gidiyor. Her çocuk bizim çocuğumuz. Bakmayın hangi takımı tuttuğuna. Bunlar bizim evlatlarımız. Biz bu ülkede yaşıyoruz ve bu ülkede öleceğiz. Onun için geleceğimize yatırım yapmak bizim asıl işimiz. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize afiyetler olsun efendim.
Ailelerimiz nerede? Ailelerimiz olmadan olmaz.
Başkanım bir fotoğraf alalım. Tam ortaya denk geldi.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah tamamını versin. Amin. Sağ olun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sayın Başkanımız Fikret Orman Karadeniz Ereğli Beşiktaş Derneği.
Diyorlar ya, bu yolda seninle yürümek şereftir, şeref de Beşiktaş. Gerçekten başkanım her zaman yanınızdayız.
Aman imzalat. Hadi anne. Evet hadi. Gel. Bak. Var mı ya?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Fikret'ciğim bak bunlar seni bekliyor, imza ara.
Gelsinler yanıma.
Kalem yok ya.
Var var, gel.
Verecek Ama sırayla.
hadi gidin bakayım. Sırayla gidin bak, sırayla gidin.
Nasıl olacak?
Başkanımızdan bir zaman isteyeceğiz. Eğer Vallahi sıraya girenleri bitirelim isterseniz.
O imza
Ben almadım ya.
İmza aldınız mı?
Sıraya mı Evet mutluyum.
Mutlu musun?
Epey de çeksene. Aldım ben sırayı. Aldık. Çok güzel.
Aldınız mı?
İşte.
Mutlu musun?
Ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Ailem de burada, aileme göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı camiam adına teşekkür ediyorum. Çok mutlu bir gün benim için. Hakikaten birazcık da duygusal bir gün. Ama burada olmaktan ailemle beraber çok mutluyuz. Konuşmamız esnasında Sayın Kaymakamımız söyledi. Daha güzellerini, daha büyüklerini hem bize hem camiamıza hem de camia mensuplarımıza yapmayı nasip etsin. Biz Beşiktaş Kulübü olarak her sene 2-3 tane okul yapıyoruz. Bu sene de yapacağız inşallah. Önümüzdeki bir 3 sene içerisinde bir 30-40 tane okul yaptırtmak istiyoruz.
Özellikle eğitime katkıda bulunulduğunu gördüğümüz günler son derece değerli günlerdir. İşte bugün de böyle bir gün yaşıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun. Keselim mi? Hayırlı uğurlu olsun.
Kolonya döküyorsunuz. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Her şey için. Çok teşekkür ederim. Evet. Ne diyoruz çocuklar? Teşekkür ediyoruz değil mi? Bizim için oyuncaklar gelmiş.
Başkanım, en güzeli de bu mutluluğu görmek herhalde.
Ellerimi çekelim şöyle.